Isıtıcılar vermeye başladık. Ramazan Ramazan Coşkun'un, Murat Ortakçı'nın, Nalse Demirel'in, onların gönderdikleri. Ayakkabılar zaten bitti. Oyuncaklar hemen hemen hiç kalmadı. Yarın biberonları, mamaları onları da atacağız. Böyle. Ama dediğim gibi en çok sorulan şey bize iç çamaşırı var mı? Ayakkabı var mı? Mont var mı? Onun gibi şeyler. Yemek hiç soran yok bize. Daha hiç olmadı yemek soran. Çocuklar zaten burada çocuk çok fazlaymış. Oyuncak hiç kalmadı.
Bu aynı değil. Bunlar istiyorum. Aynı.
Yanlış vermiş değil mi sana?
Evet.
Tamam.
Yani
Tamam, şimdi bunu değiştireceğiz, tamam.
bu aynı istiyorum.
Bunu bunu sana hangi abim verdi biliyor musun? Bunu sana şu Oktay abim var. Şurada o verdi. Al. Oktay abisi nasıl verdin? Nasıl verdin? <laughs>
Gel hadi biz gidelim.
Kim verdi? Kim verdiye gitti o.